Sevgili seyirciler, dakikalar önce sıcak haber olarak duyurmuştuk. Esenyurt'ta bir lojistik deposunda yangın çıktı demiştik. Yangın halen devam ediyor. Söndürme çalışmaları da sürüyor. Şimdi bölgede muhabir arkadaşımız Murat Delice var. Gelişmeleri kendisinden dinleyeceğiz. Evet Murat Delice, yangına ilişkin neler söyleyeceksin, seni dinliyoruz.
Evet Meltem Günay, Esenyurt'tayız. Esenyurt Akşemsettin Mahallesi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz 10.000 metrekarelik bir alanda özel bir firmaya ait beyaz eşyaların depolandığı bir alanda sizin de söylediğiniz gibi dakikalar önce bir yangın çıktı. Hakan Polat'tan rica ediyorum. Hakan, gösterir misin? Alevlerin boyutunu görüyorsunuz. İstanbul'un birçok noktasından bu alevlerin dumanlarını da görebiliyorsunuz. İlk geldiğimiz zamanlarda böyle değildi. Şu anda evet ufak tefek patlamalar da oluyor. İlk geldiğimiz zaman da böyle değildi. Bilgiler verelim hemen. İstanbul'un birçok noktasından yaklaşık 7-8 ilçeden itfaiye ekipleri buraya sevk edildi. Çok ciddi, çok büyük bir yangın. Ufak ufak patlamalar da meydana geliyor. Polis ekipleri çevredeki vatandaşları da buradan uzaklaştırdılar. İtfaiye ekipleri içeride hummalı bir şekilde çalışmasına devam ediyor diyelim Meltem. Akşemsettin Mahallesi'ndeyiz, Esenyurt'ta. 296. sokaktayız. Evet, alevlerin boyutunu görüyorsunuz Hakan. Hakan biraz daha sola doğru. Evet, sıcaklığını hissedebiliyoruz burada. Hakikaten çok ciddi, çok büyük bir yangın. İstanbul'da çok ciddi bir yangın var şu anda. Bunu da belirtelim. 10.000 metrekarelik bir alanda beyaz eşya deposu olarak kullanıyordu burası. Zaman zaman burada da alevlerin yükseldiğini, ufak çaplı patlamaların meydana geldiğini biliyoruz. Evet Hakan, orada iki vatandaş var. Umarım onlara bir şey olmaz. Hakan, sola doğru biraz zoom girelim. Aman dikkat diyelim, inşallah bir şey olmaz onlara da orada. İnsanlar içeride şu anda. Onlar da elbette ki tahmin ediyoruz fabrika çalışanları. Fabrika çalışanları onlar da. Gökyüzünü bir göster Hakan bizlere. İstanbul'un birçok noktasından görülüyor bu dumanlar şu anda. Hava zaten sıcaktı İstanbul'da son birkaç gündür, bunu da biliyoruz. Ve hava sıcaklığına rağmen bu sıcaklığı burada hakikaten 50 dereceleri belki bulan bir sıcaklık var şu anda. Bulunduğumuz noktada tehlikeli bir nokta. Vatandaşlar da buradalar. Bizler de zaman zaman onları uyarıyoruz ve kendimizi de koruyarak tabii ki de yakın mesafeden sizlere sağlıklı bir görüntü vermeye çalışıyoruz. Alevler sol tarafa doğru da sıçradı. Sol taraf fabrikanın bacası alev alev yanıyor. İtfaiye ekiplerinin çalışmasını görüyoruz şu anda. Burada iki kişilik bir itfaiye ekibi var ancak fabrikanın tüm çevresinde 10.000 metrekarelik alanın tamamında da itfaiye ekiplerinin hummalı bir şekilde çalışması olduğunu belirtelim. Gökyüzünde kara bulutlar kapladı. Tekrar söyleyelim. Esenyurt Akşemsettin Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık 10.000 metrekarelik bir alanda bir firmaya ait beyaz eşyaların depolandığı bir alanda bir yangın çıktı. Bu yangın şu anda alevli bir şekilde devam ediyor. Çok yoğun bir şekilde devam ediyor bu yangın. İstanbul'un birçok noktasından da itfaiye ekiplerinin burada olduğunu söyleyelim, belirtelim. Alevlerin sıcaklığı yüzümüze vuruyor şu anda bir yandan da.
Hakikaten şu anda zor bir çalışma içerisinde itfaiye ekipleri de, onları da anlıyoruz. İçeride ufak çap patlamalar oluyor. Hemen can kaybı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Herhangi bir can kaybı bilgisi çok şükür ki şu ana kadar bizlere ulaşmadı. Herhangi bir can kaybı yok. İçerideki çalışanlar yangının ilk başladığı andan itibaren tahliye edildi. Yine çalışanlar tarafından, itfaiye ekipleri tarafından tahliye edildiğini belirtelim. Hakan, şöyle rica ediyorum senden, gökyüzünü doğru gösterirsen, yukarı doğru kaldırırsan eğer kameramızı biraz daha. Alevlerin boyutunu görüyorsunuz. Tüm İstanbul'dan, İstanbul'un birçok noktasından da bu alevlerin dumanlarının görüldüğünü söylemiştik. Evet, tekrardan toplayacak olursak eğer Hakan'dan bana dönmesini rica ediyorum. Esenyurt Akşemsettin Mahallesi'ndeyiz. Akşemsettin Mahallesi'nde yaklaşık 10.000 metrekarelik beyaz eşyaların depolandığı bir alanda yangın çıktı. Ne zaman yangın çıktı? 20 dakika önce yangın çıktı. Bu yangının dumanları şu anda devam ediyor. Yangın da devam ediyor. Alevli bir şekilde içeride ufak tefek patlamalar oluyor. Henüz bir can kaybı bilgisi çok şükür ki ulaşılmadı. Ancak ilk aldığımız bilgilerse yine içerideki çalışanların itfaiye ekipleri tarafından ve kendi imkanlarıyla yangının ilk başladığı dakikalardan itibaren tahliye edildiği noktasındaydı. Gelişmeler oldukça aktaracağımızı söyleyelim. Sözü tekrar size bırakalım Meltem.
Murat Delice, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz bir kez daha. Evet, Esenyurt'ta lojistik deposunda çıkan yangın çatısını tamamen deponun sarmış durumda. Bölgedeki gelişmeleri muhabir arkadaşımız Murat Delice bizlerle paylaştı. İlerleyen dakikalarda yeniden yanına gidip son durumu öğreneceğiz.